Merhabalar. Benim adım Mümin Tokmak. Takımımızın adı üç D Fenciler. Projemizin adı da üç D Fen Materyalleri. Gelişen teknoloji ürünü olan üç D yazıcı ile hayal gücümüzü birleştirerek fen materyalleri üretmek, üretmeyi amaçlıyoruz. Projemizin hedef kitlesi de ortaokuldur. Anlaşılması güç olan konuları kolaylaştırmak istiyoruz. Fen dersi işlerken çok fazla materyale ihtiyaç duyulmaktadır. D N A maketi, kafatası, molekül modeli, iskelet, kalp, böbrek, akciğer, karaciğer, atom modeli, vücut modeli gibi modelleri tasarlayıp üç D yazıcı ile çıkartıyoruz. Üç boyutlu görseller sayesinde güç olan konular kolaylaşır. Öğrencilerin derse ilgisi artar. Yaparak, yaşayarak derse katılırlar. Fen dersi daha eğlenceli hale gelir. üç D yazıcı tüm okullarda kullanılırsa ülke genelinde ders materyalleri istenilen sayıda, zamanda, renkte, şekilde, büyüklükte üretilmiş olur. Hiçbir okul, hiçbir ünite materyalsiz kalmasın istiyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.